Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayırlı geceler, iyi geceler. Allah'ın bereketi üzerinize olsun. Bugün sizlere IcY tOWerr oyunu nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle mouse'unuzu tutuyorsunuz. Bu imleci oynatmanızı sağlıyor. Bunu yavaş yavaş oyununuzun üstüne doğru götürmeniz lazım. Ama bende bir klasörün içinde sarı bir şey. Ona önce sol tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol tıkladım. Sonra da sağ tık yapıyorsunuz. Sırayla. Sonra burada Enter yazıyor. Enter tuşuna tıklıyorsunuz. Devamında bir yer açılıyor. Klasörün kendisi açılıyor. I C to, I C tOWerr, I C tOWerr W ile. Buna sol tıklıyorsunuz önce. Sonra sağ tıklıyorsunuz. Sonra Enter. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Videoların devamını istiyorsanız ee, parmak atabilirsiniz. Görüşmek üzere.